Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cinayet gibi parti çekiyoruz. Karakterimi değiştirdim. Ee, evet, küçük karakter yaptım. Fazla küçük olmuş ama. Ee, bir bakalım. Güzel olmuş mu yorumlara yazın. Ee, şu kolların rengini düzelteceğim. Kötü oldu ya. Oğlum Fenerbahçeliyim diye. Allah. Fenerbahçeliyim diye bunları yaptım ya. Ben düzelteceğim bunları. Neyse. Hadi lan oyun bitsin artık. Kalkan. Ha yok, dondurucu kurtarıyormuş. Dondurucu var. Ulan birileri burada dans ediyor. Görmeyeceğini mi sanıyorsun? Evet, bu bu da dondurucuymuş. Mal kız hala dondurmaya çalışıyor. <coughs> Buna nasıl kim kurtardı? Bunun durduk durarsan sadece böyle olur. Kaç seviye lan bu? yüz kırk sekiz. La ben kırk bir seviyeyim. Bu kadar. İşte bu da var. Yo, zaten böyle bir şey yok. Panda var. Çerez var. Arkadaşlar ben bir kolların kolların rengini değiştiriyorum. Böyle kötü oldu ya, dur. Ben durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolların rengini değiştirip tekrar geldim. Şimdi güzel olmuş mu? Güzel olmuş mu yorumlara yazın kesinlikle. Evet başlıyoruz. Kesin masum olacağım. Eh yani ilk ben de katil olamam ya. Şerif olamam yani. Kırmızı yap. Kırmızı yap. Kırmızı yap dedim şu an. Şimdi bunu kırmızı yapmakla uğraşmıyorum. Biz kaç kaç. Kaç. Ya lütfen katil olma ya. Katil mi geliyor kanka? Niye kaç? Değil mi? E, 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 şu an yakınımda olabilir. Allah belanı. Allah belanı versin ya. Allah belanı. Bir kere de ölmesem olmuyor değil mi? Şimdi ben gizli yerime gideyim. Burada oturup oturup çerez yorumu. Bunu yapmayı çok seviyorum.
Ve arkadaşlar ee, bu mutlu haber, şu diğer eşyalar. Gördüğünüz gibi şu e, benim bir, bir tane videom vardı, hatırlıyorsunuz, bedava eşya veren videom. Onun part ikisi gelecek yarın. Kaçırmayı unutmayın gerçekten. Ee, part ikisi gelecek. Bak şunları verecek bir iş. Bak şu kurbağa benzer şey. Bir de şu iki kitabı. İki, iki tane kitabı. Arkadaki ateşi verecek. Ee, başka başka da verecek. Bir tane bir tane çanta, F X Artist diye bir çanta. Zaten kodu o. Şimdi part ikisi gelecek. Part ikiyi sakın kaçırmayın. Gerçekten çok güzel olacak. Ee, İsterseniz ben durdurayım burada, oyun başlayınca açarım. Evet arkadaşlar, birazdan başlar. Biz gidelim, harita seçelim. Otel. Bence otel. Yok, Mansiyon iki daha iyi kanka. Mansiyon ikide şerif olunca benim haller biraz düşüyor ama iyi. Şerif'te de. Özellikle şu ka şu ka şu katil içindeki cinayet içindeki şerif olunca katil tam yanında oluyor ya. Çok gıcık oluyor ya oğlum. Niye o ya? Masum her zamanki gibi. Neyse. Hemen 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 koşalım koşalım. Arkadaşlar bu arada sesli söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü ben tabletten çıkıyorum. Ee, sesli bağırınca da kapıyı kapıyı çalanları duymuyorum. O yüzden biraz sessiz oynayacağım bu video. Videoyu haberiniz olsun. Ya, inşallah katil değilsindir ha. Şu an herkese şüpheliyim. Şüpheliyim. Derken doğru bahsetmiş. Şimdi katil hiçbir haberim. Ben değilim. Kaç. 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 İs Ali lan ben de. Aaaa! Kaç kaç. Nerede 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 şu an? Üf, katil değiliz oğlum, şu an katil çok merak ediyorum ama. İnşallah sen değilsin. Abi şundan kaçmamız lazım beşten sonra.
Ee, ben miyim lan? Abi ben değilim bak, ben değilim, ben değilim. Ben de vur. Dibime gel vur. Vur hadi vur hadi, izin veriyorum. Gel vur hadi. Hadi vur hadi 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 vur hadi. Sen vur amına. Allah'ım ya, ben şimdi katil miyim kimim diyor. Katil miyim değilim. Sonra anlarsın şimdi kimin katil olup olmadığını. <sighs> Allah'ım ya Rabbim. Lan bıçak bile çekmedim, beni vuruyor ya. Bu videoyu görürsen bak utanma sakın. Katil olabilir. Bir şey yazmıştı ama. İngilizce de fazla bilmiyorum ki. İngilizcem sıfır. Abi. Lan oğlum çıkamıyorum. Yok ay oradan görürler ya Ali. Ya! Ya mal! Hmm, şimdi hangisini seçsem hepsi bok gidiyor. Neyse karakolu seçeyim. Bak diyor tabii kardeşim. Dibime geliyorsun. Dibime gelip beni vuruyorsun ya kardeşim. Sen de ya. Ee, şerif olamadım gitti hastane üçünün de amına. Yeter. E, e, yukarıda değilmiş. İnşallah yukarıda değilsindir.
Evet, orada beklediğine göre o katildir. Orası. Allah bela. Geç geçme soydum. Dur dur. Oğlum Allah belanızı versin. Bu ne? Kapıyı bak. Oturayım burada çerez bir. Oturayım burada çerez. Arkadaşlar bu arada e, benim arkadaşım Roblox sevmiyor. E, e, neden bilmiyorum ama bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, falan bir şey dedi herhalde, neyse. <sighs> Sıkılınca bunu yapmayı seviyorum. Bunu keşke şunu silebilsem. Allah belanı versin senin top yüzüne tükürem şöyle. Bir yüzüne tükürsem şöyle var ya. Tipsiz zaten ya. Tipi yok. Şerif senin de var ya. Ah, kapı çaldı yine ya. Hadi. Koş koş koş. Yeah, yeah. İnşallah burada katil değil. İnşallah sen katil değilsindir. Ya ne diyorsun iki saattir? Kalbim çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Sakın. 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 Öl. Zaten burada değil. Burada.
Katil burada, dikkat etmek gerekir. Aa! Katil, katil nerede? Katil nerede? Katil nerede oğlum? Arkadaşlar şu tur bitsin. Eee, geliyor geliyor. Videoyu kapatacağım. Vur. Vur lütfen vur. Allah aşkına vur. Oh. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Nerede? Katil, katil. Şu üstünde, üstünde. Tamam arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın ve bay bay.